Hayda. Yine zam geliyor.
Neye geliyormuş usta?
Benzine, mazota. Bu meret böyle yükselmeye devam ederse biz batarız ha, onu söyleyeyim.
Abi günaydın.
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 Ali alsana şunları, bizim oğlan kırdı ya.
Hemen abi.
Ne o? Yine zam muhabbeti mi?
Başka ne olsun ki? O kadar makine aldık. Borç yaptık. Hepsi dolarla bunların. Ali çay ver oğlum.
Hemen usta.
Günaydın.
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 Hallederiz babam, sıkma canını ya. Bak bugün şu kapalı çarşıdaki kadınla görüşmem var. Koskoca köşkün tadilatı. Zaten o işi aldık mı gerisi kolay.
Sen bana bakma oğlum, öyle boş bulundum. Hallolur bir şekilde.
E tabii hallolur babam, nedir yani? Gerçi kadın hiçbir şey beğenmiyormuş. Belki bizi beğenir ha.
Hadi inşallah.
Sen dert etme. Her şey olacağına varır. Oğlum çay versene.
Verdim ya usta.
Ha.
Maşallah. Maşallah. Bu gözler böyle bir güzellik görmedi.
Kayıtlara geçmiş en büyük yakut 27,75 gramdır. 138 karat. Bu da yaklaşık 20 gram.
Nereden buldunuz bunu?
Hep bizdeydi. Osmanlı'da bir sultan kavuğunu süslüyordu. Bu yüzden bu kadar değerli.
Gördüklerime hayran kaldım Banu Hanım.
Sizin için özel parçalar seçtim.
Alıyorum bunu da. Teslimat nasıl olacak? Ya ülkeden çıkışı?
Hepsi bizde. Tüm riski ben alıyorum. Siz o tarafını düşünmeyin.
Ali kapat makineyi. E çıkayım artık, kadına geç kalacağım.
Ferhat abi köşk işi olursa dükkan ne olacak?
Ece bir yazar koyarız kapıya. Gelen giden olursa sen koşturursun, iş kaçırmamamız lazım. Zaten köşk yakınmış oğlum, Beykoz'da.
Ya uzak olsa ne olur abi, ben yetişirim. İnşallah olsun da.
Olacak olacak. Bu işi almamız lazım.
Hayırlısıysa olsun evlat.
Buyur kardeşim.
Merhaba. Banu Hanım'la görüşecektim de Mimar Cem Bey yönlendirdi köşk tadilatı için. Marangozum.
Buyur burada bekle, ben haber vereyim.
İlgilenir misiniz?
Fransız işi.
Öyle. 1855 Fransa yapımı.
İşçilik kusursuz.
8 yılda yapılmış. Sonra da Dolmabahçe'ye hediye edilmiş.
Oradan da sizin koleksiyonunuza.
Banu Karalı.
Ferhat.
Daha önce böyle bir restorasyon işi yaptınız mı Ferhat Bey?
Vallahi yaptık desem yalan olur Banu Hanım. Ama biz her işimizi kendimize yapıyormuş gibi yaparız. Bizim sözümüz teminatımızdır.
Açık konuşayım. Uzun zamandır köşkün yıllık bakımını yapan ustamızı bir süre önce kaybettik. Bu benim için zorunlu ve büyük bir değişiklik olacak. Takıntılıyım biraz köşkle ilgili.
O yüzden buradayım.
İddialısınız.
Yani evet iddialıyım. Ama zaten Mimar Cem Bey de onun için yönlendirmiştir. Yani işlerimizden memnun kaldığı için.
Ama daha önce böyle bir iş yapmamışsınız.
Evet yapmadık. Ama bir yerden başlamak lazım Banu Hanım. Önemli olan birinin o şansı size vermesi.
Haklısınız. Mimar Sinan'ın da ilk eseri Şehzade Camii'ydi.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Anladığım kadarıyla sözlerim sizin için yeterli olmadı galiba.
Yo, düşüneceğim Ferhat Bey.
Değildi.
Efendim?
O İstanbul'daki ilk eseriydi. Sinan'ın ilk eseri Halep'teki Hüsreviye Camii'dir. Kabalık ettiysem özür dilerim. Öyle dan diye söyledim.
Yo. Neden kabalık olsun doğruyu söylediğiniz için mi?
Zamanınızı aldım. Kusura bakmayın.
Ferhat Bey, iş sizindir. Yarın köşke gelin, detayları Sadık'la görüşürsünüz.
Pişman olmayacaksınız.
Umarım.
Efendim? Evet benim, buyurun. Evet, ödeyeceğiz. Anladım. Peki bu tarihi ileri atabiliyor muyuz? He. Zaten gecikmiş ha. Tamam, yarın ödeyeceğiz. Alo, akşama iş var mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.